Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bugünkü dersimizde sahabi efendilerimizin, efendilerimizden Abdullah bin Huzafe Efendimiz'i sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz halifeliği zamanında bu sahabi efendimizle beraber askeri bir birliği Rum krallığına gönderiyor. Sahabi efendilerimiz orada esir düşüyorlar. Başlarındaki amir Abdullah bin Huzafe Efendimiz. Askerler kralın huzuruna çıkartıyorlar. Efendim bu kendisine peygamber verilen, peygamberlik verilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iman edenlerdendir diye. Tabi onlar daha farklı ifadeyle söylüyorlar. Onun Müslüman olduğunu söylüyorlar. Kral da kendisi Hristiyan. Diyor ki kral kendisine, kendimi sana benim hükümdarlığıma seni ortak etsem Hristiyan olur musun diye o sahabi efendimize soruyor. Sahabi efendimiz de <clears throat> değil hükümdarlığına ortak yapman, neyin var neyin yok versen, bütün Arap Yarımadası'nın topraklarını bana versen ben yine dinimden vazgeçmem diyor. Kral bu sahabi efendimizin çarmıha gerilip asılmasını ve ok ile şehit edilmesini söylüyor. Bu arada okçulara diyor ki oku sağa sola atın, ona isabet etmesin, her atışta da ona Hristiyanlığı telkin edin diyorlar. Tabi sahabe efendimiz bundan bilmiyor. Oklara maruz kalıyor. Onlarca ok üzerine atılıyor ve Hristiyanlık kendisine teklif ediliyor. Dininden vazgeçmiyor. Olay krala aktarılıyor. Sonra kral kendisi su kaynayan büyük bir kazan getiriyorlar. Diyor ki eğer dininden dönmezsen bu kaynar suyun içine atılacaksın deniyor kendisine. Diyor ki ben vallahi dinimden vazgeçmem. Sonra gözdağı vermek için diğer Müslümanlardan bir tanesi o insanların karşısında o kaynar suyun içine atılıyor ve orada o şehit oluyor. Sonra Abdullah bin Huzafe Efendimiz ağlamaya başlıyor. Ağlamaya başlayınca askerler diyor ki herhalde bu korktu. Tamam, bu herhalde Hristiyan olacak. Kralın yanına götürüyorlar. Efendim ağlamaya başladı. Herhalde bu Hristiyan olacak diye biz de size getirdik diyorlar. Abdullah bin Huzafe Efendimiz diyor ki ben diyor korktuğum için ağlamadım. Düşündüm. Beni şimdi kaynar suya atacaksınız. İki dakika sonra ben şehadet şerbetini içeceğim. Bir anda bütün acılarım gitmiş olacak. Ben halbuki isterdim ki bedenimdeki kıllar adedince canım olsaydı da her bir canımı her gün ızdırap çile içinde Rabbime feda etseydim, şehit olsaydım, onu arzuladım, o yüzden ağladım diyor. Kral şaşırıyor. Diyor ki Beni diyor alnından öpersen seni diyor o zaman serbest bırakacağım diyor. O sahabi efendimiz diyor ki sadece ben olmaz, arkadaşlarımı da serbest bırakırsan o zaman diyor öpebilirim. Tamam diyor. Arkadaşlarını da bırakacağım diyor. Sonra o sahabi efendimiz kısa bir bir anda düşünüyor. Diyor ki her ne kadar bu gayrimüslim olsa da bu şekilde alnından öperek, öperek hem arkadaşlarımı hem kendimi kurtarmış olayım diyor. Ve o kralın alnından öpüyor. Kendisiyle beraber bütün esirler serbest bırakılıyor. Karşılamada Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor ki Abdullah bin Huzafe'nin başını öpmek her Müslümanın hakkıdır ve bu işe ilk olarak da ben yapmam gerekir diyor. Sahabi Efendimiz'i ve diğer sahabi efendilerimizi alınlarından öpüyor. Bu şekilde o sahabi efendimiz imanını ortaya koymuş oluyor. Güzel insanlar, bizler de karşılaşmış olduğumuz olaylarda hemen havlu atmamalıyız. Hemen duygularımızdan, düşüncelerimizden, çalışmalarımızdan taviz vermemeliyiz. İslam uğruna başımıza bir şey gelecekse aler ra'si vel ayn, başım gözüm üstüne diye bilmeliyiz. Rabbim İslam'a olan hassasiyetimizi artırsın inşallah. Selam ve dua ile. Esselamu Aleyküm.